Çok kötü, berbat.
Yani o meclisin içinde küfürler, ondan sonra tehditler, her şey havada uçuşuyor.
Çok kötü diyebiliriz.
Saygı içerisinde birbirleriyle konuşmuyorlar.
Halkın seçtiği kişiler halkı temsil etmeli. Peki bu toplumun seçtiği kişiler toplumu ne kadar temsil ediyor? Özellikle siyasi parti temsilcilerinin kullanmış olduğu üslup vatandaş tarafından nasıl karşılanıyor? Konuyla ilgili mikrofonlarımızı vatandaşa uzatıyoruz.
Üslup dediğim gibi genelde ayrıştırıcı bir üslup kullanılıyor. Hani milleti birleştireceklerine ya da olumlu hani milleti bütünleştirecek mesajlar vereceklerine genelde ayrıştırıcı mesajlar veriliyor. Ben bunu da doğru bulmuyorum. Hani keşke daha böyle insanları birleştirecek ya da insanları ne bileyim artık böyle tek vücut yapacak bir mesajları falan olsa o zaman çok daha faydalı olacağını düşünüyorum da maalesef bunlar genelde olmuyor.
Hiçbirini beğenmiyorum. Onlar sözde bizi temsil eden insanlar, bizim seçtiğimiz insanlar ama hepsi birbirinden beter yani. Yani birbirlerine karşı bence çok ahlaksızca konuşuyorlar. Yani o meclisin içinde küfürler, ondan sonra tehditler, her şey havada uçuşuyor. Yani bunları biz de görüyoruz. Ve bazen diyoruz ki acaba ya biz bunları seçerken yanlış mı yaptık? Yani bunları görmek üzücü yani. Bizim seçtiğimiz insanlar orada o şekilde davranmaları çok kötü bence. Bize örnek olmaları lazım, bizi temsil etmeleri lazım. Ama hiç onlarla alakalı bir şey göremiyoruz. Bizi koruyan insanlar var sözde orada. Bizim hakkımızı arayan insanlar var ama hiçbir şekilde hakkımızı bu üslupla savunamazlar. Savunmaya da çalışmasınlar yani.
Görünüşe bakılacak olursa vatandaş siyasilerin kullanmış olduğu üsluptan oldukça rahatsız.
Ben hep birbirleriyle itiştiklerini görüyorum, birbirleriyle kavga ettiklerini görüyorum. Hiç yani anlaşma, uzlaşma diye bir şey yok.
Çok kötü, berbat. Birbirlerine çok kötü tabir ediyorlar hatta.
Şimdi biz arzu ederiz ki mecliste olan milletvekilleri aynı üslupta olsunlar, arkadaş olsunlar ve orada hak hukuklarımızı bedelice yapsınlar. Ama oraya geldiler mi kavgayla, şunla bunla geçiriyorlar. Bu da bizim için pek iç açıcı görmüyorum.
Hiç beğenmiyorum. Edab uygun konuşmuyorlar ki. Eskiden terbiye vardı, edep vardı, haya vardı. Şimdi birbirini rezil ediyorlar. O ona şerefsiz diyor, o ona şerefsiz diyor. Ben daha ne diyeyim bunlara? Büyüğümüz bunlar ise bizim halimiz de budur.
Üslupları işleri aynı diyeceğim, belki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkili parlamenterleri değil de sokak insanları gibi konuşuyorlar. Kavga, gürültü çıkarmak her şey vardır onlarda.
Ben beğenmiyorum. Gayet yersiz konuşmalar ha.
Çok kötü diyebiliriz. Sonucu da küfür edilmeden birbirine güzel hitaplar edilerek konuşulabiliyor. Düzgün görmüyoruz. Hem haberleri çocuklar izliyor. Yani anneler babalar izliyor. Herkes izliyor yani. Çok kötü küfürler görüyoruz.
Mesela ben bakıyorum üslupları güzel değil. Sonuç olarak halk sizi oraya getirdi. Halk indirmesini de bilir. Saygı içerisinde birbirleriyle konuşmuyorlar.
Rehber TV mikrofonunu vatandaşa uzattık. Vatandaş siyasi parti temsilcilerinin kullanmış olduğu üslubun doğru olmadığını, bunun yerine daha yapıcı ve daha olumlu konuşmaları gerektiğini ifade etti.